Sevgili Mutfak'tan herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bulgurlu, oldukça lezzetli ve bereketli bir salata tarifi paylaşacağım. Salatamın yapımında kullanabilmek için öncelikle 4 su bardağı bulgurum ve 1 çay bardağı sıvı yağım var. Bulgurumu güzelce yıkayacağım ve suyunu süzdüreceğim. Bulgurumun suyu süzülürken tencereme 1 çay bardağı dolusu sıvı yağımı ilave ediyorum ve yağ ısındıktan sonra yıkayıp tamamen süzdürmüş olduğum bulgurlarımı yağımın üzerine ilave ediyorum. Sürekli karıştırarak bulgurlarımın rengi hafif sararıncaya kadar kavuracağım. Kavrulmakta olan bulgurunuza damak zevkinize göre tuz ilavesinde bulunun. Ben 3 çay kaşığı tuz kullandım bu aşamada. Bir tarafta karıştırarak bulgurlarımı kavururken diğer tarafta da pilavımın üzerine ilave edebilmek için su kaynatıyorum. 4 su bardağı bulgurumun üzerine 8 su bardağı kaynamış su ilave edeceğim. Bir iki tur daha karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatacağım ve bulgurlarım kaynayıp suyunu güzelce çekinceye kadar pişirmeye devam edeceğim. İlk önce harlı ateşte kaynamaya başladıktan sonra da kısık ateşte pişirmeye bıraktım. Bir tarafta bulgur pilavım pişerken diğer taraftan da yoğurtlu sosunu hazırlamaya başladım. Bunun için derin bir kap içerisine 15 yemek kaşığı yoğurt ilave ettim ve 5 yemek kaşığı da mayonez ekledim. Eğer yoğurdunuzu süzme yoğurt veya hazır yoğurt kullanacaksanız bir miktar sulandırarak kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi yoğurdumun üzerine 2 diş sarımsağımı da ezerek ilave ediyorum. Homojen bir kıvam alıncaya kadar güzelce karıştırıyorum yoğurt sosumu da. Kullanmış olduğum malzemelerin miktarlarını açıklama kısmında yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bu arada pilavım güzelce pişti. Şöyle bir hemen ocaktan aldım. 1-2 tur karıştırdıktan sonra tamamen soğuyuncaya kadar balkonumda dinlendireceğim. Gördüğünüz gibi tam kıvamında bir pilav oldu. Ne çok çamur gibi ne de çok fazla diri. Tam istediğim kıvamda oldukça güzel bir pilav oldu. Yeterince dinlendirip demlendirdiğim pilavım tamamen soğudu. Şimdi diğer malzemelerimle buluşturacağım. Bu arada bu ölçülerle oldukça bereketli bir salata elde edersiniz. İsterseniz yarım ölçü olarak da kullanabilirsiniz bütün malzemelerinizi. Ben açıklama kısmına tam ölçü olarak yazacağım ama dediğim gibi arzu ederseniz yarım ölçü olarak kullanabilirsiniz her bir malzemeyi.
Şimdi soğumuş olan bulgur pilavımı derin bir kase içerisine aktarıyorum ve üzerine önce hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurdumu ilave edeceğim. Ardından da küp küp doğramış olduğum 6 adet kornişon salatalık turşumu ilave edeceğim. 2 kavanozda garnitürüm var. Güzelce yıkadım ve tamamen suyunu süzdürdüm. Onları da ilave edeceğim. Garnitür ve turşusunu ekledikten sonra salatanızın tuz oranını kontrol edebilirsiniz. Az gelirse yine tuz ilavesinde bulunabilirsiniz. Garnitürünüzü ekledikten sonra çok fazla karıştırmamaya gayret edin. Biraz hassas karıştırmaya gayret edin lütfen. Yeterince pişmiş olan garnitürler çok çabuk bir şekilde ezilebilir. Yine salatanızın içerisine ilave olarak seviyorsanız dereotu, ince kıyılmış dereotu kullanabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Benim misafirlerim kalabalık olduğu için içerisinde seven ya da sevmeyen çıkar. Bu sebeple risk almadım ve dereotu ilavesinde bulunmadım. Ama çok yakıştığını söyleyebilirim. Şimdi güzelce hazırlamış olduğum bulgur salatamı geniş bir borcamın içerisine aktarıyorum. Bu şekilde servis etmek istedim. Borcama aktardığım salatamdan hariç kasemde bunun yarısı kadar daha salatam vardı. Şimdi servise almış olduğum salatamın üzerini süslemek, aynı zamanda lezzetlendirmek için yarım çay bardağına yakın sıvı yağ ve yarım su bardağı iri kıyılmış cevizim var. Ocakta biraz kavuracağım. Üzerine yarım çay kaşığı kadar tatlı kırmızı toz biber ilave edeceğim. 1-2 turda toz biberiyle beraber kavurduktan sonra salatamın üzerine güzel bir şekilde dökeceğim ve servise hazır hale getireceğim. Salatanızın üzerine kullanacağınız cevizli sos miktarı tamamen damak zevkinize kalmış. İsterseniz hiç eklemeyebilirsiniz ya da isterseniz bu miktarı biraz daha arttırarak da hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen keyfinize kalmış. Kavrulmuş ceviz ve bulgurun çok yakıştığını da rahatlıkla söyleyebilirim. Cevizli bulgurlu salatamın yapımını da tamamladım. İnşallah sizler de evlerinizde dener ve beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için bildirimler al zilini de aktif etmeyi unutmayın lütfen. Videomu sonuna kadar izleyenler yoruma benim için minicik bir kalp bırakırsa çok mutlu olurum. Yeni bir tarif, yeni bir video ile tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.